Arkadaşlar bugün 10 dakika boyunca odada kalma videosu çekeceğiz. Bugün yanımızda her zamanki konuğumuz var. Gelsin bakalım.
Kardeşim benim. Benim kardeşim.
Şimdi 10 dakika boyunca durma videomuz başlayacak ama ilk önce ikimiz ayrı olacağız. O yüzden ben bir minderi çekeyim abi. Ana. Oo.
Arkadaşlar.
Memne sen de reklam müziği. Memne çekil oldu. Ha Memne benim kardeşim. Bazı videolarda. Aha! Bak, bak. Bakın arkadaşlar ne kadar güçlü oldu. Bu beni kızdırdı. Ha, görün. Şimdi çekilmeyin mi? Rica etsem. Koyduk. Şimdi güzel. Merhaba. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi toplayacağız. Ben bu tarafı seçiyorum.
Ben burayı seçiyorum.
Tamam. Şimdi malzemeleri alıp gelelim. Ben ilk önce kendim odasından kaldım.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben gelene kadar benimle müzik söyleyecek.
Bir doğru evini bu. Hangisi onu biliyordu? Bilmiyormuş hep o dadımız. O mişi mini dadismiş. Hadisi mini dadisi. Habibiyin dades. Avyabayın düdü dadis. Ödü musludu sen. Musvar mundu va doş. Düdayemi var. Oro dadımız hem de 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hem oro dadı Hamudu tuoyadu. Ben de
Arkadaşlar şimdi ben geldim. Şimdi kardeşim hazırlanacak. Ben bir tane muzlu süt aldım. Bir tane kokolu süt. Bir tane, iki tane, bir tane bu piko. İki tane piko aldım, göstereyim. Bir tane. Bu nasıl doğru lan? Bu nasıl doğru? Piko. Piko işte bunun ismi, iki tane aldım. Şimdi kardeşim kendini hazırlanacak. Kardeşimi bekleyelim. Arkadaşlar Memnune kardeşim hazırlanıyor. Şu an onu bekleyelim. Arkadaşlar ben bir kardeşime bakıp geliyorum. Tek. Memnune, sen ona ne ihtiyaç duydun?
Ben biraz daha iyi.
Arkadaşlar ben de bir şey alıp geliyorum.
Ben mami
Tamam.
Ben yiyeyim
Arkadaşlar şimdi ben de bir tane aldım. Geçelim. Şimdi yerlerimizi hazırlayalım. İlk önce Memni izleyelim.
Mimi giderse bu da.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben de sıra. Şimdi kardeşim beni çekti. Arkadaşlar şimdi bak kendimi alıyorum. Çekelim. Arkadaşlar burada sonuçta yatmaya da insan ihtiyacı var değil mi? Şimdi şöyle yerleş aldık arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi şöyle serdim. Şimdi avucu atıştırmalık, hayır. Bunlar benimki.
Mususu ben de
Arkadaşlar şimdi bunu alıp yankuk bunu da alıp koyayım. Şimdi
O büyüdü musuyu beğenmezsen bana verirsin, olur mu?
Şimdi şunları koyayım, pikoları.
Ben de kendimi istiyorum.
Arkadaşlar vaktimiz başlamıştır. 7 dakika olmuş. 17 dakika var. İyi misiniz arkadaşlar? Sen ben bir arkam susadım.
Abi sen ne de bunu giden? Bir daha bir yere gitmemişsin.
Memne. Şunu masaya koyabilir misin?
<laughs> Dün de ben burada yaptım değil mi?
Hı hı.
Ben odaya ödeştiğimde ben burada ödeşiyorum.
Neyse birbirimizle konuşamıyoruz.
Abi ben odaya ödeşiyorum. <laughs> Abi arkadaşlarımı göstereyim misin?
Arkadaşlar şimdi Memne'ye geçiyoruz. Hoppa.
Ödedim ben ya. Arkadaşlar orada mısınız? Oradasın. Sıfır. Bu işte bunda da.
Tık tık.
Tamam.
Tık tık. Komşu komşu, ben kamerayı arıyorum. Komşu komşu. Hoppa. Arkadaşlar.
Daha
Şimdi ısın verdi. Arkadaşlar bunun yapılışı anlatmamı istiyorsanız bu videoya 10 like gelse yeter. Çünkü sen 10 like bile benim için bir çok değerli. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ağzı vardır yiyemez. Ayağı vardır yürüyemez. Yatağı vardır yatmaz. Bu sorunun cevabını beni düşünün bulun. Yorumlara ben şu an nasıl açıldığını bilmiyorum. Ama o şekilde de olmadan yapabilirsiniz. Tık tık yapma, tık tık.